Hayatımdaki herkes benden gitsin, sen gitme. Herkes beni üzsün, sen üzme. Başım dara düştüğünde etrafımda yüzlerce kişi olsun ama sen benim yanımda ol. Gözümden akan ilk gözyaşı damlasını sen gör. İkinci gözyaşı damlasını sen yakala. Üçüncü gözyaşı damlasını sen durdur. Neden biliyor musun? Çünkü sen benim kardeşimsin.
İçimi dolduran bir dünya aşk olur. Gözlerin göz içimi dolduran bir dünya aşk olur. Gözlerin gözlerime dince sesini duymasam her rüya dert olur. Ellerin ellerimden gidince güneşi al benden, geceyi al olur. Hayalin düşlerime dolunca geçmişim ol benim gelecek.
Sevilmek ne çok yakışır sana, adının yanında ne güzel durur adım. Al cennetine, kabul et sen beni, seni çok seviyorum güzel kadın.
Because when the sun shine, we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath that I'm sticking.
O gözler sadece bana bakacak. Başka birine bakarsa oyarım.
Aklımı aldın sen, her yerim olur olur. Yardım et yarabbim sen, gözleri boncuk boncuk.
Kopamıyorum nedense senden, gel. Güneşini al yanımda, sol yanımsa sen bir tarafım engel. Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum neden.
Mami got a body like cola, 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 cola. Mami got a body like cola.